Evet arkadaşlar, tekrardan herkese merhaba. Hayırlı kandiller diliyorum. Berat Kandili bugün. Ee, altıncı kez e-Safe e, Siber Güvenlik Zirvesi'nde olmaktan biz de Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi olarak çok mutluyuz. Aslında konumuz da şu, e, siber güvenlik bilinci. Yani her yaştan, her bireyin, her büyüklükteki kuruluşun sorumlulukları. Savunma Sanayi Başkanlığı olarak da biz aslında birçok etkinlikler yaptık ve bunun önemine binaen birçok aslında e, programlar yaptık. Onları ben bir miktar size anlatacağım. Ha, burada genç kardeşlerimin de olması önemli. Zaten biraz da onlara yönelik yaptığımız işleri anlatıyor olacağım. Ee, e, tabii önce biraz sizleri korkutmamız lazım. Çünkü bizim sektörün e, gerekliliği bun, buradan e, ilerliyor. E, bizim çeşitli, biliyorsunuz hepimizin içinde bulunduğu, işte E-Devlet başta olmak üzere çeşitli altyapılarımız var değil mi? Enerji altyapımız var. Yani bir günlük bir internet kesintisinin herhalde zararlarını bu genç kardeşlerimiz bizlerden daha iyi anlayacaklardır. Çünkü uzaktan eğitimin şu anda zirvede olduğu bir dönemde belki yaşıyoruz. Pandemide belki bu tarz altyapıların çok önemli olduğunu gördük. Enerji kesintisi. Ben Savunma Sanayi Başkanı müşaviriyim. Aynı şekilde bizim askeri altyapıların, kontrol sistemlerinin de aynı şekilde e, biz çalışmaz hale gelmesini herhalde istemeyiz. Öyle değil mi? E, ve tabii ki e, ekonomik kritik e, altyapılar, işte havalimanları, bankacılık ödeme sistemleri, e, hepimizde birer bankacılık sistemi var, mobil bankacılık. Bunların herhalde başına bir şey gelmesini istemeyiz. Yani önemli bir alandayız. İnşallah buradaki kardeşlerimiz de siber güvenlikle ilgili kariyer planlaması yaparken herhalde bu anlatacak, anlatacaklarımız biraz da onlara yön vereceğini düşünüyorum. Ee, hızlı geçeyim. Birazdan sizlere daha yönelik asıl anlatacağım şeyler var. Ee, son dönemde dünyada da neler oldu? Yani sabahki konuşmacılarımız aslında güzel konulardan bahsettiler ama sahada olan bizler sektör olarak e, ve kamu temsilcileri olarak aslında birçok yaşadığımız şeyler var. Özellikle şu an bir savaş ortamındayız. Rusya-Ukrayna savaşı. Ee, şimdi NATO'nun belirlediği beş tane alan var arkadaşlar. Savaş alanı. İşte kara, deniz, hava, uzay ve son belki de beş on yıldır siber uzay.
E, yani Savunma Sanayi Başkanlığı da aslında tam buradan e, hareketle e, ülkemizin savunmasını koruyabileceği e, yet, yetkin insanların aslında oluşmasını biz istiyoruz. Aynı şekilde savunmamızı yapacak çeşitli araçlara ihtiyacımız var. E, yerli siber güvenlik ürünlerine ihtiyacımız var. E, buna yönelik bir projedir aslında Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi. E, hani şu an yansıda görüldüğü gibi e, Rusya-Ukrayna savaşında inanılmaz derecede bu siber savaşı biz yaşadık, yaşıyoruz, gördük, görüyoruz. Ve çok daha fazlasını herhalde yaşayacağız çünkü e, bütün sistemler e, hibrit dediğimiz hem fiziksel hem online sistemlerle, elektro-, elektronik aslında savaşlarla yapılıyor. E, DDoS saldırıları ile aslında Ukrayna'nın e, Savunma Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı, Silahlı Kuvvetleri ve radyosu hemen ilk günlerde ele geçirildi ve kullanılmaz hale geldi. Yani bunlar son e, birkaç ayda yaşananları anlatıyorum size. Onun dışında Avrupa Birliği de bir hemen bir ekip kurdu, hızlı müdahale ekibi e, Ukrayna ile ilgili. Onlar da buna yönelik atakları azaltmaya yönelik şeyler yapmaya başladılar. E, hepimizde belki Samsung e, telefonu vardır. Galaxy modelinin kaynak kodu çalındı şu anda. Bu bir zafiyet. Bunlara yönelik önlemler çıkarmamız lazım. E, SolarWinds denilen bir ağ görüntüleme e, uygulaması var. Dünyada da çok meşhur bu uygulama ve bu hacklendi. Yaklaşık e, on sekiz bin özel şirket ele geçirildi. Bunlar çok yakın bilgiler arkadaşlar. Yani ben hani şöyle bir gelmeden önce bir taradım neler var neler yok şekliyle. E, Microsoft Exchange, bu inanılmaz büyük bir atak. Çinli hacker grubu bulduğu bir zafiyetten dolayı üç yüz bin, e, A B D'de üç yüz bin adet ve dünyada iki yüz elli, iki yüz elli bin kuruluşun e-postası çalındı. Yani Exchange, yani en çok güvendiğimiz belki bir Microsoft'un bir ürünü. E, yani şunu demek istiyorum. Burada global ya da e, büyük e, ölçekteki firma fark etmiyor. Büyük devlet ülkeleri olması çok fark etmiyor. Burada bulunan herhangi bir küçük bir zafiyetten dolayı uzaktan kod çalıştırma, ele geçirmeden kaynaklı inanılmaz büyük şekilde zafiyetler mümkün olabiliyor. Yine Log four j Java tabanlı bir e, loglamaya yönelik bir aslında Apache'nin bir e, uygulamasının, kütüphanesinin aslında ele geçirmesinden kaynaklı e, yüzde kırk sekiz oranında aslında Java'nın bu uygulaması kullanıldığı için e, bir e, zafiyet olabileceği görüldü. Yani açık kaynak dediğimiz sistemler tamam güvenilir ama muhakkak onların da bir güvenlik Mantığıyla bakmak gerekiyor. Tabii ki açık kaynak diğer e, büyük şeylere göre, entegratörlere göre ürettikleri bir community, hepimizin geliştirdiği sistemler ama onu da o bir perspektife bakmak lazım. Çünkü dünya oraya doğru gidiyor. Ee, işte Amerika Birleşik Devletleri'nde kıyı boru hattı kapatıldı ve dört nokta dört milyon A B D doları fidye ödemek zorunda kaldı. Şu andaki bana sorarsanız en büyük zafiyet ya da en büyük atak nedir? Ransomware atakları ben size söylerim. Şu an ülkemizin de aslında içinde yaşadığı dönemde KOBİ'ler başta olmak üzere e, bu ataklar, yani fidye yazılım konusu önemli. Ee, hani yansıda görülüyor. Aslında Türkiye'de dünyada bu ataklara, ransomware ataklarına yönelik en e, beşinci sırada en çok atak yediğimiz ve Avrupa'da birinci sırada. Tabii buradan aslında nereye geleceğim? Ee, hepimizin ülke olarak, buradaki bütün e, öğrencilerimiz, akademisyenlerimiz, sektörümüz olarak yapmamız gereken şeyler var. Biraz da e, saldırganların e, işte çeşitli e, politik, organizasyon, yöntem, profil şekliyle bir tanımlamalar var. Yani genelde e, politik olabiliyor, işte siyasi olabiliyor. Şu an e, Rusya'nın Ukrayna'ya yaptığı gibi aslında e, bir aktivist akımları olabiliyor, çeşitli gruplar var, para karşılığı yapanlar var, e, merak uyandıran var. Tabii psikolojik sorunlar olan kişiler de olabiliyor bu tarz atakları yapan kişiler. E, tabii organizasyon anlamında da karşımızda aslında sadece birey, bireyler değil, iyi organize olmuş, uluslararası anlamda örgütlenebilmiş, e, kurallı ve hiyerarşik, asimetrik bir savaş yapısıyla aslında karşımıza çıkan organizasyon hacker grupları var ve en önemlisi devlet destekli olanlar var. Bunlar daha çok odaklı aslında. E, yani bu e, atak türlerinin de e, kompleks, sofistike, teknik, taktiksel, el araçları, manuel yöntemlerle e, yapılabiliyor. Ve tabii karşımızda da profil anlamında çok iyi eğitim almış insanlar da olabildiği gibi işte marjinal gruplar, e, efendim güçlü politik inanışlı insanlar da olabiliyor. E, peki yani problemi izah ettik, anlattık. E, peki nasıl mücadele edilir? Aslında burası bizim için çok önemli. Aslında Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi'nin belki ortaya çıkma ilhamı burası. E, şimdi milli güvenlik aslında gerçek manada milli güvenlik kendi mühendislerimizin geliştirdiği siber güvenlik ürünlerinden geçtiğine inanan insanlarız bizler. Tabii ki globaldeki ürünleri de kullanacağız ama kendi antivirüsümüz, kendi firewall'umuz, kendi D L P'miz, kendi istihbarat ürünlerimiz, kendi S I E M'lerimizin olması gerektiğine inanıyoruz. Çünkü ancak güvenlik yüzde yüz böyle sağlanıyor arkadaşlar. Çünkü birçok, biraz önce anlattığım gibi global markalı birçok ürünün aslında bir backdoor'u muhakkak çıkabiliyor. Bizim ürünlerimiz de çıkabilir bu arada. Yani onunla ilgili öyle bir iddiamız yok ama en azından kendi zafiyetlerimizi kendimizi kapatıyor olması ve hızlı bir şekilde buna aslında organize olmamız çok daha kolay. Birazdan bunlarla ilgili çeşitli e, örnekler vereceğim. Dolayısıyla ekosistemin geliştirilmesi fikri aslında e, bu tarz problemlerle beraber ortaya çıktı. E, tabii ki kamu kurumları, sektör, akademisyen, öğrenci toplulukları, S T K'lar ve basın medya e, güç birlikteliği olması gerekiyor. Çünkü topyekün bir savaştan bahsediyoruz. E, uçtan uca. E, yani sizin e, devlet başkanlığınıza, bakanlığınıza ve biraz önce anlattığım kritik altyapılarınıza yapılan saldırı aslında hepimizi etkileyen şeyler. Kişisel verileriniz orada saklanıyor. Onları bir şekilde bizim korumamız lazım ve bunu yaparken de e, devletten öğrenci topluluklarına kadar, akademisyenlerimize kadar firmalarımız burada önemli, güçlendirmemiz gerekiyor. Tabii ki içinde bulunduğumuz kurum B T K, burada yapılan regülasyonlar, Ulaştırma Bakanlığı, e, Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanlığı, Savunma Sanayi Başkanlığı gibi aslında bakanlıkların da yapacağı regülasyonlar ve tabii ki onları takip ve sıkılaştırma da önemli. Hani bu neticede biraz da manuel yürüyen işler. Ee, bazen otomatize ettiğiniz işler yoluna git, gitmeyebiliyor. Ee, tabii ki siber güvenlik dünyası şöyle bir dünya. Sürekli yeni bir katman çıkıyor, yeni bir ihtiyaç doğuyor. Yani bu alan aslında yeni bir alan. Ee, belki de kümenin kuruluşundaki e, yakaladığımız e, şey burası olabilir, ilham burası olabilir. Çünkü diğer ülkeler belli bir aşamaya gelmiş değiller. Çünkü yeni, yarın bir yeni bir katman çıkabilir ve buna yönelik bizim sizlerle beraber geliştireceğimiz bir ürünü biz hem yurt içinde hem de yurt dışına satabiliriz, kullanabiliriz. Dolayısıyla yeni nesil siber güvenlik teknolojilerini sürekli takip etmemiz gerekiyor. Ee, o, tabii bilgi paylaşımı önemli. Yine U S O M bunu yapıyor, diğer birimlerimiz yapmaya çalışıyor. Tabii e, bu anlattıklarımın hepsinin aslında altında e, sizin gibi de genç kardeşlerimize bir görev düşüyor ya da bizim de sizlere yönelik aslında yapacağımız faaliyetlere e, düşüyor. E, yetkili insan kaynağının aslında siber güvenlikte yetiştirmek, sizlere bu e, yetkiyi vermek aslında, sizleri eğitmek. Bu konuyla ilgili de biraz anlatacağım. Siber güvenlik kümelenmesi on bin öğrenciye şimdiye kadar ulaştı. Birçok üniversitede kulüplerimiz var, siber kulüpler var. O kulüpler üzerinde kulüpler birliği kurduk. Sizlerin istediği eğitimi vermeye çalışıyoruz. Birazdan bir miktar daha detay vereceğim.
Buraları hızlı geçebiliriz. Ee, mücadele var dediğim gibi, topyekün bir savaştan bahsediyoruz. Bunun da çözümü aslında bir güç birliğinin olması, beraber yetkin insan kaynağının ortaya çıkarılması, biraz önce söylediğim kurumların bir eşgüdüm halinde çalışması, tabii ki yerli ve milli çözümlerle bu işin yüzde yüz gerçekleştiriliyor olmasını yeniden söylemek istedim. Şimdi Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi iki bin on sekiz yılında kuruldu. Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından kurulan bir proje. Ee, o dönem kurarken biraz önce anlattığım yine güncel tehditler ve mevcut e, envanter topladık. Bunu kimle yaptık? E, ilgili işte altmış tane kamu kurumlarımızla bir çalıştay yaptık. E, kırk tane üniversitemizle yine çalıştaylar yaptık farklı günlerde. E, yine o dönem elli tane e, siber güvenliğe dair iş yapan sektörümüzle çalıştay yaptık. İşte misyonumuz insan ihtiyaçlarının tespiti e, ve yenilikçi yöntemlerle karşılanması için en üst düzey işbirliği ve eşgüdüm e, ve e, sağlık ve rekabet koşullarını sağlayarak bir ekosistem, yani aslında özeti ekosistemi geliştirmek, büyütmek e, ve siber güvenlikte alanına yetkin insan kaynağını ve markalaşmış yerli ve milli çözümlerle global pazarda rekabetçi ve söz sahibi yapmakta bizim vizyonumuz. E, ve e, e, I C D, I C W C diye bir e, siber savaş e, konferansında da bunun lansmanını yaptık. Bu e, kümenin aslında kuruluşunu orada anlattık ve her yılda uluslararası anlamda da bu fuarı yapmaya çalışıyoruz. Kümeleme modeli nedir? Ee, ihtiyaç makamları var. E, kamu kurumları oluyor bunlar, askerler oluyor. Firmalar var, tedarikçileri. Üniversite ve kurumlar var. Buradan da Ar-Ge desteği, Ar-Ge desteği e, alıyoruz. Siber Akademimiz var. Tabii TESEF sertifikasyon da var. TESEF sertifikasyon da aslında ürünlerimizin belli bir olgunluğa gelmesine yönelik bir proje. Bu dağılım şunu gösteriyor arkadaşlar. Biz iki yüz tane şu anda, hatta iki yüz ondu sabah en son baktığımda firmamız var ve e, kümelenme üyelerinin coğrafi dağılımı da gördüğünüz gibi. elli tane bu siber güvenlik öğrenci kulübümüz var. E, bu da önemli çünkü e, kulüpler bizim için aslında e, geleceğimiz. O kardeşlerimizle beraber aslında e, o hem firmalarımızda staj imkanı, iş imkanı sizlere vermeye çalışıyoruz. E, sertifikalı eğitimler sizlere veriyoruz. üç yüz tane ürünümüz var arkadaşlar. Bunun yüz altmış iki tanesi patentli. dört yüz tane hizmet ve eğitimimiz var.
Ee, ürün haritamız şu. Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi'nin aslında uçtan uca, işte ağ altyapı güvenliği, uygulama güvenliği, kimlik erişim yönetim güvenliği, bulut güvenliği, bunları toparladık bu şekilde ve sürekli güncellenmekte bu. Ee, tabii ekosistemin güçlenmesi ve ekosistemin aslında devamı satıştan, iş geliştirmeden geliyor. Yurt dışına yüz altmış altı ülkeye satıştan bahsediyoruz. Yani aslında fena bir sayı değil. Ee, yeteneğe erişim başlığı altında e, biraz önce söylediğim gibi on bin tane öğrenciye bir fiil aslında biz şu ana kadar ulaştık. E, ve onları bir şekilde istedikleri eğitime dair e, hafta sonu, işte yaz kampları, C T F programları, üniversiteye giden kardeşlerimiz yine siber güvenliğe dair tezleri varsa onlarla ilgili tez yarışmaları e, düzenliyoruz. Sektörümüze diyoruz ki siber güvenliğe ilgi duyan bu arkadaşlarımıza staj imkanı sağlayın. Bizim siberküme nokta org nokta tr'de eğer staj yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa oraya başvuru yapsınlar. Biz onları e, ilgili firmalara yönlendiriyor olacağız. E, inovasyon e, fikri, e, projemiz var. Sizin bir fikriniz var. Bunu ürüne ve markaya dönüştürmeye yönelik çeşitli zamanları yaptığımız etkinlikler bunlar. İşte kuluçka faaliyetleri, yatırımcı görüşmeleri, hızlandırma programları, hackathonlar yapıyoruz bol miktarda. Ee, pazara erişimle ilgili de sektörümüzü e, kurumlarla bir araya getiriyoruz. Yurt içi satışları artırmaya yönelik çeşitli e, kurum ziyaretlerine bulunuyoruz. Ee, yine yurt dışı pazar da önemli. Fuarlara firmalarımızı götürüyoruz. Aynı şekilde gördüğünüz gibi bunları hızlı geçiyorum. Ee, bizim online siber kafe etkinliklerimiz oldu pandemi döneminde. Birçok eğitim programını aslında bizim e, YouTube kanalımızdan bakabilirsiniz. Bizim verdiğimiz eğitimlerin farkı şu arkadaşlar, biz hani farkındalık ya da başlangıç eğitimi de veriyoruz ama aslında bizim daha çok önemsediğimiz sizleri bir e, tam alanınızda aslında uzman yapmak. Yani siz bir pen tester olmak istiyorsanız, zararlı kod analizi olmak istiyorsanız, adli bilişimci olmak istiyorsanız onunla ilgili dersler sizlere veriyoruz. Bu kulüpler onun için bizim için önemli. Eğer eğitim almak isteyen arkadaşlarımız olursa o üniversitede, mesela burada Karabük Üniversitesi'nin arkadaşlarımız var. Mesela çok yoğun çalıştığımız bir üniversite. Ee, mesela inşallah Karabük'te bir e, siber güvenlik akademisi de inşallah düşünüyoruz. Ee, Siber kafelerimizi anlattım biraz önce. Ha, bir de çok önemli aslında Türkiye'nin en büyük belki e, siber güvenlik zirvesi, siber güvenlik haftası, Cyber Week düzenliyoruz Türkiye'de. Ankara'da yapıyoruz bunu genelde. Hani Cumhurbaşkanı Yardımcımız Fuat Oktay Bey katılımıyla genelde yaptığımız bir etkinlik. Bu da çok önemli bir marka haline gelen bir etkinliğimiz. Ee, bunu da geçtim. İDEF fuarı da bir soru mu gel- geliyor? Soru soruyu anlayamadım. Tamam. Ankara'da yapıyoruz kardeşim. Ankara'da, evet. Evet. Zonguldak'tan aslında ziyaretçilerimiz geldi. Süremiz bitiyor herhalde. otuz saniye. Peki, tamam. Şimdi arkadaşlar, e, şimdi bir yandan tabii etkinlik yaparken bir yandan da aslında e, teknolojik üstünlük gerektiren projeleri de yapıyor olmamız lazım. E, nedir bu? Mevcut e, firmalarımızın ürünlerinin bir test ve sertifikasyon süreçlerinden geçirmemiz gerekiyor. Bu nedir? İşte belirli kriterlerle belirleyip ülkenin ulusal kriteri haline getirip o firmalar o ürününün kriterine ne kadar uyup uymadığını bakıyoruz ve burada bir sertifika vermeye çalışıyoruz. Bu şunu demek değil, her firmanın her ürününe sertifika e, alıyor anlamına gelmiyor. Alamayan firmalarımız oluyor ama bu bir yarış, yani iyiye yönetme yarışı. Bu sene alamıyor ama seneye A plus almaya çalışıyor. Bu da önemli. Tamam. Ee, tamam. Son aslında slaytım arkadaşlar. Nasıl mücadele edilir anlatmıştım ya hani baştan. Bunu tekrardan yeniden buraya koydum. Aslında beraber bu işi yapacağız. Yani burada akademisyen hocalarımız da var, sektörümüz de var, kamu kurumu temsilcilerimiz de var ve öğrencilerimiz var, S T K'larımız var, basın mensubu arkadaşlarımız var. Topyekün bu siber uzaydaki kuvvetimizi inşallah birlikte artıracağız. Siber güvenlik e, kümelenmesinin siber küme nokta org nokta tr ve sosyal medya hesaplarımızı lütfen takip edin. Eğitimlerimizi, yarışmalarımızı e, katılın e, ve bizden e, sosyal medya hesaplarımızdan talepkar olun. Biz muhakkak sizlerin taleplerinize dönüyor olacağız. Ben e, teşekkür ederim herkese. Çıkışta inşallah yine genç kardeşlerimle sorular olan varsa burada duracağım. Teşekkürler, sağ olun.